İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir GIKDER Haber Bülteni. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, koronavirüs vakalarının artması nedeniyle Aralık ayında uygulamaya konan sıkılaştırılmış kısıtlamalara ilkbaharda son verileceğini söylemek için çok erken olduğunu ifade etti. Hükümete tavsiyede bulunan bilim insanları ise restoran ve barların Mayıs'tan önce açılmaması gerektiğini söylüyor. İngiliz hükümeti daha önce başlattığı beş yüz sterlinlik kendi kendine izolasyon destek planını revize edip İngiltere'de Kovid on dokuz testi pozitif çıkan herkese beş yüz sterlin ödeyebilir. The Guardian'ın haberine göre çalışmada düşük gelir gruplarındaki hastaların geçim derdi nedeniyle çalışmak zorunda oldukları ve bu nedenle kendilerini karantinaya almadıkları kaygısından hareket ediliyor. İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel, Kovid on dokuzla mücadele kapsamında ülkede yasa dışı olarak on beşten fazla kişinin bir araya geldiği ev partilerine katılanlara sekiz yüz pound ceza kesileceğini duyurdu. Patel, suçun tekrarı halinde para cezasının altı bin dört yüz pound'a kadar çıkabileceğini de söyledi. GIKDER yaptığı açıklamada Britanya'da Covid kaynaklı sürekli yükselen ölüm sayılarından endişe duyduklarını ifade ederek devlete kar hırsından vazgeçerek ölümleri durdurma çağrısında bulundu. İngiliz Ulusal İstatistik Ofisi verilerine göre İngiltere'de yaklaşık dokuz milyon kişi yeni tip koronavirüs salgınının ekonomik etkileri nedeniyle borçlanmak zorunda kaldı. Ülkede bin sterlinin üzerinde borçlananların nüfusu oranı Haziran iki bin yirmiye kadar yüzde otuz beşten yüzde kırk beşe yükseldi. Avrupa Birliği liderleri koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşlarından zaruri olmadıkça seyahat etmemelerini isterken önümüzdeki günlerde yeni kısıtlamaların yürürlüğe sokulabileceği uyarısında bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, A B liderleri zirve toplantısında pazar gününden itibaren diğer A B ülkeleri de dahil olmak üzere ülke dışından gelen herkes için seyahat öncesi P C R testi yaptırılmasının zorunlu hale getirileceği bilgisini verdi. Macron, testin seyahatten en geç yetmiş iki saat önce yapılması gerektiğini sözlerine ekledi. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif Kovid on dokuz vaka sayısı otuz yedi bin sekiz yüz doksan iki, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise bin iki yüz doksan oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.